Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın dizisinin Afra Saraçoğlu arkadaşının doğum gününden işte güzel görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri sizler için aktarıyorum. Kamera arkası görüntüler geldi. Anında Yalı Çapkını hayranlar için, Afra Saraçoğlu hayranlar için paylaşıyorum arkadaşlar. Birbirinden harika, muhteşem görüntülerimiz de gelmekte olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Yarın da güzel kamera arkası görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.